Evet arkadaşlar, Frigo hissesindeyim. Frigo hissesi 2.60'dan itibaren altta al vermişti. Burada bura dibi demiştim ben. 2.60'lar falan, 2.62 falan demiştim hatta. Ya buralar dip olduğunu düşünüyorum demiştim. Gruba yeni gelen arkadaşlar için tekrar bir video çekiyorum Frigo ile ilgili. Eski videomuz vardı zaten, söylemiştim ben Frigo ile ilgili. Buraların dip olduğunu düşünüyorum. Buradan tepki alacağını, yukarı gideceğini düşünüyorum demiştim. Zaten arkadaşlar yani Frigo 3.35'e yani Allah'ın izniyle zaten gelecek yani. Ben bunu öngörüyorum yani. Geleceğini düşünüyorum. 3.35 zaten ilk geleceği rakamlar yani burası. 3.35. Zaten 3.35'in üstüne çıktığında bunun asıl kafayı taktığı rakam şurası. 4.18. Yani 4.18'in üstüne film başlayacak. Yani şu an fragman yani. Yani Frigo hissesi gerçekten 4.18'i kırıp üstüne devam ederse film o zaman başlar arkadaşlar. Şu an daha bir şey yok. Şu an fragman. Fragmanı izliyoruz yani biz Frigo'da. Çünkü bu yükselişi tetikler, yükseliş trendin ben tamam der artık ya gideceğim der yani. 4.18'i kırmak demek bu anlama geliyor. Şimdi burayı kafaya taktı bu hisse. Ha, tabii ilk önce bir 3.35'lere bir atak yapmaya çalışacak. 3.35'in üzerinde durduğu an tamam yani 4.18 bunun olayı. Kafayı taktığı rakam. Hele 4.18'in üstünde kapanışlar geldiği an üst hedefler başlar artık. Artık üst hedefler başlar arkadaşlar yani. 4.18'in üstüne patlamak demek tamam daha üst hedefler gündeme alırız demek. Şu an iki tane kritik fiyat var önünde. 3.35 ve 4.18. 4.18 üstü işin rengi değişir. 3.35 de bunu zaten yani belki önümüzdeki hafta gelir yani 3.35'e. Belki bu hafta gelir. Bilmiyorum yani. Biraz da endeksin durumlarına bağlı tabii. Piyasa koşulları da etkiliyor tabii ki de. Ona göre yani ben bu öngörüm arkadaşlar %100 böyle olacak da demiyorum. Hani benim söylediğim %100 doğru da değil. Bunlar benim fikrim, düşüncem. Yani hepsi bu. Olur mu olmaz mı ben de bilmiyorum. Yani medyum değilim, kahin değilim. Sadece teknik tahminler yapmaya çalışıyorum. Hepsi bu yani.